Hatıralar başucumda, nöbet tutar gece gündüz, bekler beni. Düşlerim var benim, hayallerim var, fikrim derya deniz fikrim, geri getirir seni. Ne eserim ne yarım, gururum mateme dilsiz dağ gibiyim. Dualarım var, duvarlarım var, yazarım söylerim yana yana ismini. Yarıda kaldı şarkılar aman, bu yaraya deva değil zaman. Ateş düştü yeri yakar, bu düzeni bozuk dünya yalan. Ötme bülbül ötme, canla yazda kışta. Sen gülü terk etme, şarkılar şiirler yasta. Ötme bülbül ötme, canla yazda kışta. Sen gülü terk etme, şarkılar şiirler yasta. Yarıda kaldı şarkılar aman, bu yaraya deva değil zaman. Ateş düştü yeri yakar, bu düzeni bozuk dünya yalan.